Dünya şehri İstanbul'umuza büyük bir projeyi daha kazandırmanın arefesindeyiz. Avrasya geçişi dünyada bugüne kadar yapılmış en derin denizaltı geçişidir. Sayın Cumhurbaşkanım, bu heyecan, bu proje beni çok heyecanlandırıyor. Başbakanlığınız döneminde İstanbul'un ulaşım sorunlarını çözmek, dünya şehri İstanbul'a büyük projeler kazandırmak üzere verdiğiniz talimatlar birer birer yerine gelir. Önce asırlık Marmaray'ı hizmete aldık. 29 Ekim 2013'ten beri milletimize hizmet vermeye devam ediyor. 150 milyon İstanbullu 2013'ten beri trafik derdi çekmeden 2 dakikada bir kıtadan başka bir kıtaya geçmenin rahatını, konforunu yaşıyor. Daha sonra Sayın Cumhurbaşkanım İstanbul ve Ankara başkentle dünya şehri Osmanlı'nın başkenti İstanbul'u birleştiren hızlı tren projesini yine hükümetlerimiz döneminde başladık ve hizmete aldık. Bununla da yetinmedik. Boğaz'da 3. inciyi Yavuz Sultan Selim'i taktık ve böylece İstanbul şehir içindeki <clears throat> kamyon, tır, otobüs gibi ağır araçların Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nü kullanmasını önünü açtık. Şehir içi trafiğine önemli ölçüde rahatlatma sağladık. Tabii İstanbul'a, Yeditepe'li İstanbul'a bu eserler yetmez. Yeditepe'li İstanbul'a tam 7 eserimiz var. Bunların devamında Osman Gazi Köprüsü ile İstanbul'u Bursa'ya, Balıkesir'e, Manisa'ya, İzmir'e, Yalova'ya bağladık ve birinci bölümünü hizmete aldık.
Diğer çok önemli bir proje de şu anda yapımı devam eden yeni havalimanı projemizdir. Yeni havalimanı projemiz de inşallah 2018'in Şubat ayında birinci bölümünü hizmete almış olacak. Böylece 90 milyon yolcu kapasiteli ilk bölümüyle bile dünyanın en büyük havalimanı dünya şehri İstanbul'da hizmete girmiş olacak. Bununla da yetinmiyoruz. Sayın Cumhurbaşkanım, yine Türkiye'ye yakışan sizin talimatlarınızla yapımı öngörülen Kanal İstanbul projesi de etap etap gerçekleşme yolunda ilerliyor.